Sizi çok eğlendireceğim. Kanalın adı Kaan Soyaslan olduğuna göre benim adım
Kaan Soyaslan.
Hiç düşündünüz mü? Cyberpunk neden ertelendi diye. Siz hiç düşünmeyin, ben direkt cevabını vereyim. Çünkü geçtiğimiz günlerde Pod Adventure yayına girdi. Pod Adventure dediğim kendi oyunum.
Hepinizi oyunumu bekliyorum.
Tamamen beleş. Tabii öldüğünüzde reklam çıkıyor, onu da kusura bakmayın artık. Yani Play Store'a yüklemek için 25 dolar ödemem gerekiyordu. O parayı bir şekilde çıkarmam lazım.
Oyunumuz maalesef App Store'da bulunmuyor.
Çünkü App Store 100 dolar istiyor oyunu yayınlamak için ama merak etmeyin, oyunu oynamak için gidip bir tane Android cihaz satın alabilirsiniz.
Hepinizi oyunumu bekliyorum.
Kendi oyunum diye demiyorum ama oyun gerçekten çok iyi be. <laughs> Yaklaşık bir aylık çalışmanın sonucu bu oyun. Bir ay boyunca her gün oturdum böyle. Böyle yaptım abi. O yüzden
Destekleyin beni.
tabi bu desteği verirken de çok eğleneceksiniz. Eğlenmezseniz ne diyeyim yani, ne yapayım yani. Normalde bu videoda oyunu oynamak istiyordum. Fakat
Ben niye oynuyorum? Siz oynayın.
oyunu saatlerce oynadım arkadaşlar. Yani benim yerime siz oynayabilirsiniz. Ben zaten oyunu denerken, oyunu yaparken 1 milyon kez oynadım oyunu. Yani dedim bu agalara sunuyorum ben. Mükemmel bir oyun olmalı. Hiçbir hatası olmamalı diye ben çok kez oyunu denedim arkadaşlar. Kısaca oyun böyle. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Sonuçta bedava yani. Arada bir ölürseniz reklam çıkıyor. Ona da artık yapabileceğimiz bir şey yok.
İndirin. Pod Adventure.
Oyunla alakalı önerileriniz falan varsa bana özelden Discord'dan ya da Instagram'dan yazabilirsiniz. Hepsini böyle kalem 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 yazdım böyle. Tabii ki kimse bir şey diyemedi çünkü oyun gerçekten mükemmel. Hiçbir hata yok. Herkes bak herkes mükemmel yazmış. Yani bu oyunu oynamamak imkansız. Türkiye'nin ve dünyanın yeni mükemmel oyunu. Bak Cyberpunk ertelendi. <laughs> Bu arada oyunda muhtemelen birçoğunuzun fark etmediği ve fark edemeyeceği detaylar var. Gerçekten de oyunda bir hikaye var. Bu hikayenin yanında gizli easter egg'ler falan filan var. İsterseniz bir videoda bunları açıklayabilirim. Ki oyun oynadığınızda daha böyle Olabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz ve oyunu oynadığınız için teşekkür ederim. Ama uygulamaya 5 yıldız verin be. Lütfen 5 yıldız ver. 5 yıldız ver.
Çok saçma bir video ya.
Bu arada bu ilk ve son oyunum olmayacak. Bundan sonra da projeler var aklımda. Sizi çok eğlendireceğim. <laughs> Evet. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Şimdi ne yapsam acaba lan? Videoyu bitirdim de. En iyisi Pod Adventure oynayayım ben, evet. Pod Adventure oynayayım en iyisi.